Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'in birinci bölümündeyiz. Tofaş Şahin'i süreceğiz ve para kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ve başlayalım. Park ettik aracımızı.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Umarım kazasız belasız götürürüz yükü.
Sola dönün.
Çılgın sürüş falan hepsini yapacağız.
Düz devam edin.
Bakalım. Oğlum var ya, yanlış yoldan devam ediyorsun. Tamam. 960 kilometre var arkadaşlar. Geçtik şuradan da. Şurada bir dönme yolu var. Para kastıkça arkadaşlar Şahin'e daha çok dekorasyon yaparız. Veya arkadaşlar kastığımız parayla güzel bir tır alırız böyle Scania Makanya. Şu anda sabah saat 8 olduğu için fazla sesli konuşamıyorum. Bugün bir de pazar olduğu için. Hocam gidin artık, basın gaza. Kardeşim bassana. Ben geçeyim. Bu Tofaş modunu A polis kontrol noktası. Hayda. Kontrole mi gireceğiz? Ceza meza yazmasın. 1800 bu ne? Ceza mı?
Arkadaşlar araç yaklaşık 160 kilometre hızla gidiyor. Şöyle bir gösterelim. Heh. Allah. Ben de bu sadece bu bakış açısından güzel oynuyorum. O var ya, yandan da polis geçti. Ey maşallah. Şu arabanın plakasına maşallah mı yazdırsam acaba? Tofaş yazıyor da. Böyle böyle bölüm bölüm kasarsak eğer güzel bir tır alırız. Ara sıra Şahin, ara sıra tır. Güzel gider. Bir arkadaşlar bu Tofaş'ı URL'sini işte DLC kısmına yazdıktan sonra bir de bunu aktif etmek 40.000 oyunda. 40.000 oyun parası. Oyun başladığında size bir 20.000 falan veriyor. Önüne baksana ya. Arkana bak, önüne değil. Ya nasıl sürüyorsun kardeşim ya? Abi soldan ya bak, adam olduğu yerde duruyor. Ben ne yapayım şimdi? Direkt ani olarak sola kıramam. Aracın direksiyonu çöp zaten. Öyle kasa kasa güzel bir tır alırız bölümler halinde. Bir bölüm zaten yaklaşık 10 dakika, 15 dakika falan olur. 20 dakika. Ben şu arabadan alacağım intikam. Sonuçta deli şoförüz değil mi? Gel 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 gel. Allah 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 Allah. Dön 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 dön. Abi bu direksiyon çarptıkça gitmeye başladı. Şuradan bir servise görünürüz. Ay şu tarlaya bak ya. Ya bana niye böyle yol koyuyorsunuz? İnsan bir şeyden, Türkiye'den, İstanbul'dan Roma'ya gideceksin. Bak o da iyi. Lan oradan yol yok mu?
Düz yola çıktığımızda karşımıza servis çıkıyor. Oraya göründüğünüz rahat düzeltiyorlar aracı. Evet, yanımızda bir turizm aracı var. Çok büyük. Hop döndük. Hem de 110'la. Eğer BMW veya Mercedes modu yapsaydım onlar 280'le falan gidiyor. 230'la gidiyor. Ama ben daha böyle bir Türk tarzı olsun. Neydi? Antika olsun diye Tofaş'ı koydum. Allah Allah. Sakin hocam. Şimdi bak, ben bu adama korna çalsam da geçmeyecek. İlla yol kurallarına aykırı olacak. İlla geçirtmiyor adam. Bak şimdi bunlar çok yavaş. Biraz daha hızlı gitsen okey. Oğlum araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Dön. Çok iyi. 500 kilometre kaldı. Bu hızla devam edersek çok rahat ulaşırız. Polis var, yavaşla. Bak, yol verdiler işte. Korna çalınca bu oyunda yol verme mekaniği var. Bak şimdi bak, çarpmak zorunda kalıyorum. Neden? Çünkü abi köşeye geçiyorlar. Heh, tamam, oraya geç, ben de buradan geçeyim. Bir noktada anlaşalım işte. Geç artık, geç artık. Geç artık. Ya bu nasıl bir direksiyon mekaniği? Ya kardeşim ya. Oğlum şu arabadan inme olsaydı var ya. Lan dur, vitesi çevirelim. Dur, arkamda araba var. Ya böyle bir mekanik olamaz abi. İyi tamam, oyun hoş güzel de arabalar niye yok vermiyor? Yavaş yavaş alışacağız bunlara.
<coughs> İşte bak buradan geçiyorum. Önüme kıran bir Mercedes var. Tır. Pardon otobüs. Tır olsa daha büyük derdim. Lan ben sağdan gitmiyor muyum? Arkadan da tır geliyor. Çabuk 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 çabuk. Aha tır geldi. Hemen bas. Baba arabayı parçaladık. Yakıtımız da azaldı. Şurada bir servisi görmemiz lazım. Ya bir yolu niye kapatıyorsun? Yok kardeşim ben şu 8.000 dolar veren işi kabul ederek hata mı yaptım acaba? Tırla sürsem buradan hiç geçemezdim. Bak abi 200 kilometre olan yerlere gideceksin, keyfini yapacaksın olay. Veya bak ben bir kere şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir videomuzda 2000 kilometrelik yere gitmeyi düşünüyorum veya daha kısa 1800 falan. Ama o videoda uzun olacağı için part part halinde atarım. Yani düşünüyorum. Eğer bu seri beğenilirse çekeriz. Tren mi geçecek ya? Vallahi gidiyor. Motoru durduralım, motoru. Allah Allah. O motor durdurunca gaza basınca otomatik açılıyor muydu? Aynen açılıyormuş. Ve arkadaşlar sadece Tofaş Şahin değil. Para kastığımız zaman gene bu 40.000 bütçeye ulaştığımız zaman size yine sorarım. Diyeyim tır mı alalım yoksa şöyle başka bir dereceli araç mı çekelim diye. Tırlar da çok güzel, tır sürmek de çok keyifli ama bir o kadar da zor. Ben buradan geçemem. Oy geçtim, makasa gel. Tofaş böyle sürülür. Tofaş böyle. Ya abi direksiyon neden geç dönüyor? 30 FPS diye. Hocam hocam ya böyle direksiyon olamaz. Bak bak. Speed.
Bir sol alta bakın. Bir bizim direksiyona bakın. Bak. Görüyor musun gecikmeyi? Görüyor musun gecikmeyi? Bak ben böyle döndürüyorum. Direksiyon daha geç dönüyor. Tepkimesi az. Online'da bile değilim. Online'a girsem nasıl olur inanın bilmiyorum. Basar mısın artık? İlla buradan geçeceğim. Kolay gelsin. Oğlum yakıt çok az. Cidden çok az. Artık bir servise gitmem lazım. Veya parayla doldurma varsa oyun parasıyla dolduralım. Aracın yakıtı biterse ne yapalım biz? Haydi haydi 300 kilometre kaldı. Bu arada videonun kaç dakika olduğuna bir bakalım. 13 dakika maşallah. 20 dakikaya biter herhalde. Videoların çok uzun olmasını da aslında istemiyorum. Çünkü uzun olunca insan izlemeye üşeniyor bazen. Ama Tofaş modu varken umarım izlersiniz. Yeni bir seri. Eğer çok istenirse bu Tofaş'ı nasıl yaptın diye gösteririz. Yazın yoruma Tofaş'ı nasıl yaptın diye. Bir de buraya kadar bile izlediyseniz çok teşekkür ederim, cansınız. Evet, yanında bir yemekhane var. Fakat sadece bir yemekhane. Yani yakıtçı yok. Umarım ileride bir benzinci görürüz. Çünkü gittiğimiz yolun yarıda kalmasını hiç istemiyorum. O kadar 8.000 dolar alacağız. Geçer misin? Ha, buradan varmış zaten. Bak abi ben bunu sevmiyorum. Bir anda sola kırıyor ya. O çok kötü. Hala bir benzinci göremedik. Yakıtımız da iyice azaldı. Tekerleri mi yakalım, ne yapalım artık? Ya ben bir şey diyemiyorum bunlara. Tofaş'ı parçaladık bölümde. <laughs> Evet, büyük ihtimalle yetişemeyeceğiz. Yakıtımız iyice azaldı. Ya hızımızı azaltacağız ya da basacağız. Şu anda basıyorum. Yani elimden geldiğince hızlı gitmeye çalışıyorum. 160'ın üstüne çıkmıyor. Bir de üstüne bu yollara dönmek gelince gerçekten çok zor oluyor. Hocam, hocam, tamam, çok iyi döndük. Çok iyi, çok iyi, kaza yapmadan tamamlayalım. 146 kilometre kaldı. Ara sıra bu kilometre artabiliyor.
Sağdan çıkın.
Bakın evet. Yetişebildik. Ne? Ne? En yakın servise git. Araçtan duman çıkıyor. Ya abi tam yol bitecek. Bir dur ya. Yok abi, servise mervise gitmeyeceğim ben. Bas gaza. Ben bu yolu tamamlayacağım. Bas, bas, bas. Evet. Mazot alacağım. Tamam, mazot aldım, mazot aldım, mazot aldım. 63 dolar. Oğlum var ya, araç patlarsa biz yandık. Mazot, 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 mazot. Aldım, gitti, bas. Bas. Ya niye yavaş kalkıyor bu doğru tekerlekler? Hadi tamamlarız, tamamlarız. Bir kameraya bakabiliyor muyuz acaba? Oo, şaka. Aracın halini görüyor musunuz? Araç patlıyor ama ön kameradan patlamıyor. Ya abi bak, bizim burada tekerimiz patlamış. Sen orada hız yapıyorsun. Ayıp değil mi? Evet vardık. Çok az kaldı. Sağdan girdik. Buradan sola girince geliyoruz. Hadi abi. Hadi. Yapabiliriz.
Sağdan çıkın.
Ah, sağdan çıkın şey geldi. Sağdan çıkalım.
Çok iyi döndük. Tamam. Hızı düşürme, hızı düşürme. Otobanda da 70'e gidince adam der ki lan hızlansana biraz, hızlansana diye.
Sola dönün.
Şöyle döndük. Ve nereye geldik?
Sola dönün.
Vakro. Nere bura? İnanın bilmiyorum. Geldik buraya arkadaşlar. Bize birkaç seçenek sunuyor.
Varış noktasına ulaştınız.
Tam teslimat vereceğim ben oraya. Ve bunun karşılığında da bize 1000 dolar veriyor. Sıkıntı yok. Tekerimiz patladı diye bunu da yapamayacak değiliz. Döndük. Bak buradan döndüm. Şöyle gidiyorum. Bak gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Duracağım şimdi. Biraz daha geriye. Dur. Yok. Şöyle dönelim. Hocam D'ye alalım vitesi. Tamam. Durdum. Evet. Tamı tamına 9830 dolar hediye. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Gerçekten çok çılgın bir bölüm oldu. Kazalar yaptık. Güzel sürdük. Ve 10.000 dolar geldi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.